C E. <laughs> Kay bakalım. Oradan değil Derin. Bu yan taraftan tırmanabilir misin?
Ya.
Bence tırmanamazsın. Ya sen nasıl çıkıyorsun oradan? Öyle çıkılmamalı ama.
Gördün mü nasıl çıktım?
Gördüm. <laughs>
Ki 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 ki.
Bir de Allah ters kayıyor. Allah'ım Allah'ım. Bir de oradan çık bakalım.
Tamam.
Hani çık bakalım. Bravo sana Derin. Bravo sana. Ya bir şeyi de yapama ya. Sen ne kadar akıllısın ya. Kay bakalım. Vay sana bak şimdi Derin. <laughs> Nasıl düştün? Ne yapalım başka?
Ee, başka da sancaklı sallanacak.
Tamam bekle şimdi, salıncak dolu. Gel böyle bak, abla boşaltmış orayı, gel.
Ne?
Bak çık kalkmış oradan. Hadi git orada sallanacaktın. Derin. Sallanacaktın ya orada hani.
Evet.
Kalkmış abla. Bak dik- dikkat et düşersin ama. Bravo sana Derin. Sıkı tut. Sıkı tut.
Anne!
Yavaş. Yavaş. Ne kadar hızlı yapıyorsun Derin. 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 <laughs> Çok hızlı yapıyorsun. Derin kilo verdin. Derin eridin. Derin çok kilo verdin. Derin çok kilo verdin. Hadi yeter.
Geldi. Tamam ineceğim. Anne dur dur.
Aa, aa, dur durayım. Ay nasıl duracak? Hayır olmadı.
<laughs> Şuradan tut.
Dur nereden? Buradan. Tamam tuttum.
Tamam şimdi duracağım. Tamam şimdi duracağım.
Oh, tamam. Aa. Hayır, hayır, hayır Derin. Ama Derin, sanki yapabilecek misin acaba?
Hadi sen yap ya.
Nasıl yapacağız? Buradan tutayım. Bu biraz bana spor oluyor Derin. Hop, hop, hop. Kolum ağrıdı.
Anne Osman elindekini bir dakika öyle. Şşş. Anne kapat videoyu.
Evet. Tamam, bay bay.
Anne salıncakta sallanacaktın.
Tamam, hadi bay bay. Nefes alamıyorum maskede. Hadi bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.